Merhaba, ben Cubbeli Hoca. Cubbeli Hoca Efendi Soner. Face'imden bana hocam biz sabah namazına kalkamıyoruz, nasıl kalkabiliriz dediler. Ve ben de bunu açıklayacağım şimdi. Sabah namazına şöyle kalkılır. İlk önce dua edilir. Şöyle dua edilir. Allah'ım sana ibadet etmek de güzeldir ya Rabbim. Yalnız da sana ibadet eder. Ne istersek senden isteriz Allah'ım. Ne istersek senden isteriz. Sen de bizim istediklerimizi verirsen yücelindir, vermezsen itaatındır Allah'ım. Sana ibadet edebilmem için Allah'ım sabah namazıma kaldır ya Rabbim. İnşallah, inşallah Allah'ım beni bugün sabah namazıma kaldırsın ya Rabbim. Beni sabah namazıma kaldır ki sana ibadet edebileyim ya Rabbim. Amin. Bu duamızı ettikten sonra üç kere şunu okuyoruz. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bunu üç kere okuyoruz. Ondan sonra eğer imkanınız varsa alarm kurabiliyorsanız alarm kurun. Alarm kurun, kalkarsınız. Alarm kurmazsanız da kalkarsınız. Yani Cubbeli Hoca Efendi Soner Baba yani yalan söylemez. Bana inanın, bana güvenin yeter. Allah sevgisi, rahmeti, bereketi üzerinde olsun. İnşallah. İyi günler, hayırlı akşamlar.